Planner'dan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bu videomuzda otomatik beğeni nasıl yapabilirsiniz? Birazcık ondan bahsedeceğim. Ee, çok kısa bir şekilde e, bunu sağlayabiliyor oluyorsunuz. Hesabım kısmından yine tekrar e, açtığımız e, hesabımıza giriş yapıyoruz. Hesabımızın içerisinde mutlaka bir Instagram hesabı, sol menüde hesaplar kısmında bir Instagram hesabı tanımlı olmuş olması gerekiyor bu işlemi yapabilmemiz için. Sol tarafta menülerde e, modüllerimizi görüyoruz. Bu modüllerden işte otomatik takip, o, takip bırakma, otomatik mesaj gönderme, repost etme, oto beğeni, oto yorum ve e, detaylı hesap analizine kadar bütün her şeye erişebiliyorsunuz bu taraftan. E, burada engagement oranlarımız ve hani e, genel hesabımızın e, etkileşimini çok önemli şekilde etkileyen otomatik beğeniyi nasıl yapacaksınız? Otomatik beğeni <clears throat> kısmına girdiğinizde e, tanımlı olan Instagram hesabınıza tıklıyorsunuz ve e, ayarlar kısmına gelmiş oluyorsunuz. Hedefler ve beğenilen gönderiler diye iki ayrı menümüz var burada. Hedef ve ayarlar kısmında e, neleri beğeneceksiniz onlara karar veriyorsunuz. İşte hashtag olarak işte belirli bir hashtag'in içerisinde e, örnek verelim işte bir reklam ajansı hashtag'i buraya yazıyorsunuz. İşte reklam ajansı e, olarak yazıyorsunuz ve bu Instagram'da bu hashtag'i buluyor ve sizin karşınıza bir liste olarak getiriyor. Hatta alakadar hashtag'leri de görüyor oluyorsunuz buradan. Ve hashtag'in e, büyüklüğünü de görebilirsiniz. İşte burada yirmi bir bin tane e, gönderi paylaşılmış mesela bu hashtag'te. Biz bu hashtag'in e, içerisine gönderilen e, gönderileri beğenmek istiyoruz. E, buraya ekliyorum. E, listeden bulduktan sonra üzerine ekleyince aşağıya eklenmiş oluyor bu. E, yine aynı şekilde hashtag gibi bir yerin de gönderilerini beğenebilirsiniz. Ya da bir hesabın da ya da hesapların da gönderilerini beğenebilirsiniz. Burada diğer e, kısımları ayarlamak için işte e, kişiler kısmında mesela e, Aslan Reklam Ajansı diye bir şey çıktı mesela. İşte bu hesabın gönderilerini de beğenmesi için kişiler kısmına tıkladığımda o hesapları buluyor. Yerlerden de işte buraya İstanbul, Ankara, İzmir vesaire gibi e, o yerleri hashtagleyen ya da daha özel e, işte Sultanahmet Meydanı'nda kendisini hashtaglemiş insanların gönderilerini de beğenebilirsiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. E, bu ayarı yaptıktan sonra e, aslında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, durum kısmından hesap beğeniyi aktif hale getirdiğiniz anda beğenmeye başlayacaktır sistem. E, ama birkaç ayarı e, yapmakta fayda var. Hız konusunda mesela ne kadar hızla yapmasını istiyorsanız o hızı buradan belirleyebilirsiniz. Veyahut da e, yirmi dört saat boyunca bu sistem çalıştığı için e, herhangi bir şekilde bilgisayara da ihtiyaç duymadığı için siz bu ayarları yaptıktan sonra sürekli çalışacak.
Şu saatler arasında durdur diyebilirsiniz. Örneğin biz e, gece saat bir ile sabah yedi arasında e, beğeni yapmamasını istiyoruz ve bu saatleri giriyorum ve buradaki kutucuğu işaretlediğimde, bu saatlerde girdiğimde kesinlikle bu saatlerde beğeni yapmıyor olacak. Burada sadece ana sayfanıza düşen gönderileri beğenmek istiyorsanız bunu işaretliyorsunuz ama biz hashtag'i, hashtagleri yazdığımız için yukarıya bu hashtagleri hedefliyoruz. O yüzden burayı işaretlemiyorum. Çünkü bunu işaretlediğinizde hashtaglerdeki beğenileri beğenmeyecektir. Çünkü ancak ve zamanınız buradaki timeline'e yetecektir. O yüzden zaman zaman yukarıdaki hashtagleri kaldırıp bunu işaretleyip sadece ana sayfanızdaki beğenileri de yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra zaten beğenilen gönderiler kısmına girdiğinizde yaptığınız, mesela biz reklam ajansı yapmışız. Reklam ajansı hashtaginde, hatta şöyle tıkladığınızda otomatik sizi o hashtag'e de götürebilir. Reklam ajansı hashtagine atılan e, gönderileri beğeniyor e, burada şu anda sistem. E, işte Meridyen Ajansı'nı mesela beğenmiş. Gönderisini görmek istersem de buraya tıklıyorum. O gönderisini görebiliyorum. Burada bakın böyle bir e, gönderisi var bu hesabın ve e, hashtag kullanmış reklam ajansı diye gönderisinde. E, kullandığı hashtag'ten dolayı da biz bunu reklam ajansı hashtag'in içerisinde sistem bunu buluyor. Bakın en son paylaşım bu zaten. Buluyor bunu ve bunu beğeniyor. Ee, aynı şekilde diğerlerini de görebilirsiniz. İşte ne yaptı? Buradaki başka bir gönderi var yine. Başka bir hesabın. Bunu da beğendi mesela. Şu anda bu şekilde sistem otomatik bir şekilde sürekli bir beğeni yapacak bu hashtaglerle. Eğer burada çok yeterli sayıda beğeni yapmadığını düşünüyorsanız birazcık hashtaglerinizi arttırabilirsiniz. Ama buraya binlerce, yüzlerce hashtag girmek de sizi hızlandırmaz. Onu da söyleyeyim. Daha farklı hatta sonuçlar verebilir. Daha yavaş çalışabilir. E, o yüzden buraya ideal sayıda, hani çok fazla da değil, bu şekilde belki on on beş tane, yirmi tane, yani otuza kadar girebilirsiniz aslında. E, hızınızı da çok hızlı yaptığınızda saatte de e, yani sekiz beğeni, dokuz beğeniye kadar çıkacaktır. Ha, bu normal bir hesabın yönetimi konusunda ideal hızlardır. Ama daha hızlı, işte hesap kasmak vesaire, tabi bunların riskleri size aittir. Yani yapmak isterseniz burada kesinlikle yapamıyorsunuz. Farklı bir sunucumuz var. E, o riskleri kabul etmeniz durumunda o sunucu üzerinden size e, yine yardımcı oluyor oluruz. Bize her zaman e, Instagram'dan veyahut da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Web sayfamızdaki e, WhatsApp e, chat e, ikonu üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ya da panelde gezinirken de görürsünüz zaten. E, bu sağ alt köşede çı- çıkacaktır. E, bu chat WhatsApp kısmından da tıkladığınızda bizimle iletişim kurabilirsiniz. Otomatik beğeni bu kadar. E, bir sonraki videolarda da yine size diğer modülleri de anlatıyor olacağım. Ee, yine aklınıza takılan bir şey olursa ekran görüntülerini bizim birlikte bizimle paylaşırsanız destek ekibimiz, ekibimiz sizlere yardımcı oluyor olacaktır. Ee, tekrar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.